Herkese selamlar, ben Hümeyra.
Ben Ali.
Bugünkü videomuzda size e, Londra'da en sevdiğimiz sinema salonlarından ve neden sevdiğimizden bahsedeceğim. Hiç lafı uzatmadan başlıyorum. B F I yani British Film Institute. Yalnız ben Waterloo'da olandan bahsediyorum. Orada film izlemeyi seviyoruz çünkü e, İngiltere'nin, hatta United Kingdom'un galiba, Birleşik Krallığın en büyük ekranı orada var.
Evet, Birleşik Krallığın.
Yani en büyük IMAX ekranları orada bulunuyor. Biz de böyle daha çok işte Marvel filmlerini ya da en sevdiğimiz detaylarına iyice bakmak istediğimiz, iyice içinde kaybolmak istediğimiz filmleri burada izliyoruz. Söylediğim gibi en çok böyle Marvel filmlerini falan izledik. Hatta en son Oppenheimer'ı izledik. Muhteşemdi gerçekten de- de- detayları o büyük ekranda görmek. Mutlaka gitmenizi tavsiye ederiz.
Sıra bende. Ee, ben şimdi Secret Cinema'dan bahsedeceğim. Secret Cinema aslında böyle bir salon değil. Daha çok e, burada immersive experience denilen bir eğlence tarzı diyeceğim. Ee, Türkiye'de var mı bilmiyorum veya tam Türkçe karşılığı nedir bilmiyorum bu immersive experience ama Secret Cinema'yı şöyle anlatayım size. Ee, belirli dönemlerde sadece sınırlı sayıda süren etkinlikler düzenliyorlar bunlar ve bu etkinliklerin yani e, ardından da film izliyorsunuz. Bu etkinliklerde şöyle oluyor. Gidiyorsunuz, biz Guardians of the Galaxy etkinliğine gitmiştik mesela. Gidiyorsunuz, biletinizi alıyorsunuz. Biletinizi aldıktan sonra işte size işte bir kod isim veriyorlar. Ee, gene bu şey sürecinde, registration sürecinde işte bir takım sorular soruyorlar. İşte belli bir gruba dahil oluyorsun. Sonra sizden o gruba dahil olduğunuz için işte çeşitli şeyler veriyorlar. Task'lar veriyorlar. Bu task'lar işte bir kere gruba dahil olduğunuzu, hangi gruba dahil olduğunuzu belirten e, renkte bir kıyafet e, veya bir e, gene bir kıyafet e, parçası, belki işte şapka, tişört vesaire olabilir. E, kendi shopları da var. Gider oradan da satın alabilirsiniz ya da elinizde varsa siz kendiniz de şey yapabilirsiniz, kostüm yapabilirsiniz. En eğlenceli kısmı e, bazı insanlar cosplay yapıp gelmişti. Biz gittiğimizde inanılmaz uğraşmış insanlar vardı ve çok keyifli. Yani onları görmek bile çok keyifliydi. Neyse, gidiyorsunuz. Bu burada secret, gerçekten gizli bir yerde oluyor ve bilet almadan e, bulamıyorsunuz nerede olduğunu. Anca oraya gitmiş birinden öğrenebilirsiniz. E, zaten işte yaklaştığınız zaman e, sinyalizasyon ve bazı işte görevli insanlar sizi gideceğiniz mekana götürüyor. Mekana girdikten sonra biz işte Guardians of the Galaxy'ye gittiğimizde bir kere içeride kayıt yapmak yasak. O yüzden e, e, görüntü kaydı, ses kaydı yapan ne varsa alınıyor sizden.
Herhangi bir kayıt yok elimizde.
E, güvenli bir yere konuluyor ve çıkışta gidip geri alıyorsunuz bunu.
E, bir alana giriyorsunuz. Biz e, Knowhere'e gitmiştik. Guardians of the Galaxy'deki o işte Celestial kafasının e, işte şeylerin, bu Ravager'ların vesaire tüm bu korsan gruplarının falan bulunduğu yer. Gerçekten kendinizi filmin içinde hissediyorsunuz. İçeride işte filmin kostüm, yani filmin karakterlerine bir çok benzeyen aktörler bulmuşlar. Dehşet şaşırtıcı. İki, çok yeteneklilerdi gerçekten. Ee, ve işte içeri giriyorsunuz, işte sizin grubunuzun bir lideri var, onu buluyorsunuz önce. Ondan sonra o size işte böyle çeşitli challenge'lar veriyor. İşte gidiyorsunuz birileriyle konuşup işte bir şeyler almaya çalışıyorsunuz. İşte puan topluyorsunuz vesaire bilmem ne derken işte tüm bu fasıl bittikten sonra aşağı yukarı bir saat falan sürüyordu galiba.
Evet. Hı hı.
E, tüm bu fasıl bittikten sonra bir böyle bir kapanış şovu yapıyorlar ama şov gerçekten.
Çok güzeldi.
Ee, çok güzeldi.
Hakikaten çok güzeldi.
Gerçekten inanılmaz eğlendik biz e, orada. E, bu arada mesela hani bu challenge'lara, şeylere katılmak da zorunda değilsiniz. Yani oraya gidip böyle sadece takılan bir sürü insan var. Çünkü işte içeride yemek yiyebileceğiniz e, yerler var. İçecek e, alıp içki içebileceğiniz yerler var.
Bu arada özür dilerim, böldüm.
Sadece bir...
Bunlar bu iç, içi yiyip içebileceğiniz yerler de aslında mekanın e, havasına uygun bir şekilde dizayn ediliyor.
Evet.
Yani hani ko- e, mekandan çıkıp başka bir yere gitmenize gerek yok.
Evet evet yani. Aynen aynen her şey mekanın içinde e, ve o konsepte dahil. Yani ne bileyim uzay burgeri yiyorsunuz mesela. Biz bir şey yiyip içmemiştik ama ha biralar normal bira işte ne bileyim gene London Pride bilmem işte e, Camden Hells falan ne varsa onlardan satılıyor ama yine böyle bir uzay barından alıyorsunuz falan.
Evet.
Bir uzaylı size şey yapıyor. E, hakikaten böyle o Knowhere'in bir kenarında koşuşturuyor gibi hissetmiştik kendimizi. İnanılmaz keyifliydi. E, biz filmi izlemedik. <laughs> Zaten izlemiş olduğumuz için biz deneyim için oradaydık.
E, Backyard Cinema'dan bahsedeceğim. Aslında bu da immersive experience denilen bir şey. E, bu ama e, Secret Cinema gibi değil. Bunda da böyle bir, bir takım konseptler belirliyorlar ve bu konseptleri gerçekleştirdikten sonra, hikayeye dahil olduktan sonra sinema salonuna doğru geçiyorsunuz. Aynı şekilde konseptleri değişebiliyor. Bazen işte bir e, şeysiniz, bir büyücüsünüz, bazen işte bir explorer'sınız. Aslında siz bir karaktere bürünmüyorsunuz bu arada. Hikaye, ne bileyim belki bir explorer'ın hikayesini anlatıyor. Belki diğer konsept işte bir peri masalını anlatıyor vesaire. Siz sadece o hikayede aktörler size bir şeyler anlatıyor vesaire ama e, hikayenin hem bir parçasısınız hem de üçüncü kişisiniz. Yani e, hem hikayenin parçasısınız hem de hikayeyi izleyen, dinleyen kişisiniz, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, bu işte konseptlerden, odalardan odalara geçerken işte ne bileyim bazen bir tünelden geçiyorsunuz, bazen işte bir ormanın içinden geçiyorsunuz. Geçtikten sonra sinema salonuna varıyorsunuz ve filmi seyrediyorsunuz.
Bu da bir bağımsız sinema ama yeni filmler de oluyor içerisinde. Ee, bu, bu immersive experience diyebileceğim kısım on beş yirmi dakika falan sürüyor. Böyle Secret Cinema gibi bir saat falan sürmüyor. Ee, bu on beş yirmi dakika sonrasında filme, sinemaya geçiyorsunuz ve filmi izliyorsunuz. Hani buna para verilir bence çünkü hem çok keyifli hem de diğer sinema biletlerinden deli dehşet pahalı değil açıkçası.
Hı. Ben de Electric Cinema'yı anlatacağım şimdi. Electric Cinema'da daha yeni gittik ilk defa. Ee, onunla da Barbie izledik. <laughs> Electric Cinema'nın özelliği, biz bu arada iki tane var. Ee, ikisi de Notting Hill'de ama bir tanesi Portobello Road'da, bir tanesini başka bir yerde, adını hatırlamıyorum şimdi.
White bir şeydi galiba.
Evet. Biz Portobello Road'dakine gittik. Çok eski bir sinema. İngiltere'nin en eski sinema salonlarından, yani sinema salonu olarak kurulmuş en eski sinema salonlarından bir tanesi. Ee, içerisi çok tatlı. Biraz küçük bir yere giriyorsunuz başta. Ee, böyle çok e, nostaljik, e, böyle vintage bir e, şeyi var, atmosferi var. Ee, işte içeri giriyorsunuz, o böyle işte filmlerde gördüğünüz işte çizgili siyah tahtalar var, harfleri böyle takarak yapıştırdıkları şey, tutturdukları falan filan. İşte e, box office gerçekten böyle çok antika bir şey, box office falan. E, içeri giriyorsunuz, salon inanılmaz. Yani büyük değil. Gene görece büyük sayılır tabii. Yani bir cep sineması değil ama e, hayatımda sinema salonu olarak gördüğüm en konforlu sinema salonuydu.
Kesinlikle öyle.
Öyle söyleyeyim. Yani en rahatsız koltuklar e, böyle e, inanılmaz konforlu berjerlerdi. Ayaklarınızı uzatabiliyordunuz e, önünüze, işte çantanızı, eşyalarınızı koyacak yerleriniz gani gani. O yüzden inanılmaz rahattı. En arkasında sinema salonunun şey var. İşte grup olarak oturulabilecek böyle geniş kanepelerin olduğu, önünde işte e, masaların olduğu falan bir yer var.
Masaların olduğu.
En önde de yatarak izleyebileceğiniz koltuklar var. Koltuk değil artık, yatak oralar gerçi ama hakikaten böyle uzanıp en önden izleyebiliyorsunuz şeyi, e, filmi.
Evet, evet. Bu arada, e, hepsinin fiyatı farklı farklı. Bunu da eklemek isterim.
Evet.
E, chair kısmı yani koltuklar farklı. O çift kişilik kanepelerin fiyatları farklı ve yatakların fiyatları farklı. Aralarında da çok büyük farklar yok ama var. <laughs>
Evet. Ee, bir de içeride gene sinema salonunda normalde hani dışarıdan alırsınız ya e, şeyleri, işte patlamış mısırınızı, yiyeceğinizi, içeceğinizi, içeride bar var, her şeyi oradan alıyorsunuz. Sinema salonunun içinde hiç öyle dışarıdan alıp getirmiyor.
Burada yani o kadar rahat ki, burada ben seviyorum böyle, e, böyle rahat sinema salonları. İşte insanlar kalkıp işte gene içeride tuvalete girip çıkan oldu. Kalkıp gidip gene bir şeyler e, içecek yiyecek alıp gelip yerine e, oturanlar oldu. Çok inanılmaz casual bir e, şey sunuyor, e, deneyim sunuyor Electric Sinema'da. Ama değiyor gerçekten. Çünkü çok rahat bir <laughs> izleme deneyimi var. Gerçekten çok keyif aldım ondan da.
Tek sıkıntısı, tek sıkıntısı şöyle. E, her istediğiniz filmi her zaman bulamıyorsunuz. Bağımsız bir sinema. Dolayısıyla işte her filmin, yeni filmin belli başlı zamanlarda gösteriyorlar. Genellikle eski filmleri gösteriyorlar. İşte, e, ya da yeni film olduğu için sinema salonu anında dolabiliyor. Zaten çok küçük bir sinema salonu olduğu için insanlar, yani bir de aslında turistik de bir yer de olduğu için insanlar hemen biletleri <laughs> bitiriyor birazcık. O yüzden gitmek isterseniz, e, elinizi çabuk tutmanız gerekiyor ve hani biletlerinizi, saatinizi, işte hangi filme gitmek istediğinizi kontrol etmeniz gerekiyor.
Evet, doğru.
Ama şunu söylüyorum, kesinlikle evinizin konforunu veriyor. Yüzde yüz yani.
Daha konforlu. <laughs> Son sinemamız Genesis. Genesis Whitechapel'da. Whitechapel normalde Londra'da çok uğradığımız ve uğramayı tercih ettiğimiz bir yer değil. Ee, ama film için, sinema için gitmiştik. Ee, gayet e, güzel bir mekan. Bu da eski bir mekan. Aslında sinema olarak kurulmamış bir e, tiyatro sahnesi ya da etkinlik sahnesi gibi bir yermiş.
Evet. Evet.
Hatta e, aslında burayı özel kılan şey e, gene böyle mekan tasarımı olarak, dekorasyon olarak çok tatlış, çok keyifli. O ayrı ama zamanında burada Charlie Chaplin sahneye çıkmış. Ee, zaten onunla ilgili bir sürü e, duvarlarda işte hikayeler yazıyor. İşte oranın tarihiyle ilgili bilgiler veriliyor. Charlie Chaplin'in orada yaptıklarıyla ilgili bilgiler veriyor. Ee, bir de bahçesi var. Bahçesi de çok tatlı. Hemen böyle girdikten sonra biraz erken giderseniz orada işte arkada e, birazcık böyle izole bir yerde bahçesi var. Orada işte yiyeceğinizi, içeceğinizi e, halledip e, filme girebilirsiniz. Küçük bir e, salonu var. E, salonları var daha doğrusu diyeyim. E, burada da bu arada her zaman yeni filmler oynamıyor. Zaman zaman eski filmler de oynayabiliyor. E, ama e, yani güzel bir deneyimdi bu da. E, gayet severek e, yaşadığımız, e, izlediğimiz filmden de keyif aldığımız bir sinema salonu oldu. Hem tarihi şeyinden, öneminden dolayı e, hem de e, genel olarak e, tasarımından, dekorasyonundan dolayı çok sevdiğimiz bir salon.
Web sitesini incelerseniz bazen festivaller de oluyor. O festivalleri de inceleyip gitmek istediğiniz filmler olursa onlara da gidebilirsiniz. Ee, bunun hani, e, mesela Genesis'in en iyi özelliklerinden biri bir Bir yandan da aslında işte B F I gibi, Electric Cinema gibi ya da Backyard ya da Secret Cinema gibi, e, sinema salonlarından ve deneyimlerinden daha uygun bile, e, fiyata bilet bulabilmeniz aslında. Tabii bunlar bizim favorilerim, favori sinema salonlarımız. Bunlar dışında Londra'da çokça gidilesi ve görülesi güzel sinema salonları da var. Bunları da elimizden geldiğince deneyimlemeye çalışıyoruz. Ee, bunları aynı zamanda Instagram hesabımızdan da yayınlayabiliyoruz. Ee, bizi oradan da takip ederseniz eminim ki görmek isteyeceğiniz, gitmek isteyeceğiniz sinema salonlarını orada da bulabileceksiniz. Ee, şimdilik hoşça kalın diyoruz o zaman.
Görüşmek üzere.
<laughs> Bize bize like atmayı unutmayın ve takip etmeyi unutmayın.
Videoyu